Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, aynı Bünyamin'in yaptığı gibi ben de bir günlüğüne mister Beast oluyorum çekiyorum. Bugün yanımda Umut var. Umut merhaba.
Merhaba.
E, Umut'u buldum. Bakıyorsun yirmi, yirmi T L'si var. Yeni açmış herhalde. Ben Umut bir sana bir para atayım ilk öncelikle. Sen bir arsa al kendine. Benim base'ime gelebilirsin. Yukarı kısımdayım ben. Ben Umut'a bir, bir e, yukarı kısımdayım ben.
Nerede?
Sana bin T L attım. Şu an yanına geliyorum ben.
Aa, bin T L oldu.
Evet, attım ben sana. Şimdi e, olayımız şöyle olacak Umut. E, şimdi belirli bir şeyin olacak senin. Limitin olacak. O limiti geçmediğin sürece istediğin her şeyi satın alacağım sana.
Gerçekten mi?
Evet, ondan sonra bir de üst- üstüne e, elli k para atacağım sana. Heh, seni gördüm, şuradasın. Umut bin. Sana izin de açayım. Açık herhalde, izin de açmıştım bir önce. Evet. Şimdi ilk önce sana şuradan bir arsa alalım ki arsalarının eşyalarını koyabilirsin. İn, in arabadan gel. Ee, aslında e, arkadaşlar video çekmeden önce Umut'a para atmıştım ben. Arsa alsın diye. Ee, bir oyun hatası falan olmuş. Attı oyundan. O yüzden. Umut şimdi gel oraya. A- aşağıda e, Raven'le sohbet et var. Ona bas.
Aşağıda mı?
Evet, aşağıda sol altta. Biraz toprak almak istiyorsun diyor. Evet'e bas oradan. Aldın mı?
Alamadım.
Arkadaşlar bir dakika, biz bir e, arsa alıp gelelim. E, evet arkadaşlar, Umut'a arsa aldık. Hemen şurada arsası. E, şimdi Umut'cum hangi ada, e, hangi markete gitmek istiyorsun? Buradaki mi yoksa diğer şey adadaki mi? Yani araba mı almak istiyorsun?
Diğer adadaki.
Tamam. Oraya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Oo. Bu base ne güzelmiş. Dur ben hemen köprüyü indireyim. Bu bir anlaşma. Gel Umut. Bu arada e, videonun başında görmüşsünüzdür. Base'imi bayağı büyüttüm. E, önceki Roblox'ta para ve baltada attığım videosunda küçücük bir base'im vardı hatırlıyorsanız. E, o videodaki köşedeki kartlardan gidebilirsiniz. E, bir adam buldum. Adama böyle güzel base'ler falan yaptım. Ona işçisi falan oldum. Güzel para kastım ondan. on iki milyonum var gördüğünüz gibi. bir milyon da zaten Bünyamin atmıştı bana çekiliş videosunda. Ee, o zamana kadar kastım para ve base'imi büyüttüm ama bu dükkan niye kapalı? Alo.
Bura niye kapalı lan? Eee
Bilmiyorum abi.
abi burası niye kapalı? Hayda. Umut o zaman ee, mecburen ilk adadaki, adadakine gitsek oluyor mu? Bir fail olduk burada. Ne dersin? İlk adadakine gidelim mi? Alo, ne dersin lan?
Alo.
He, ş- e, şey ilk adadakine gidelim istersen. Burası kapalı.
Olur abi.
Tamam, hemen gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şu an limit ekranda yazıyor ama ben limiti Umut'a söylemeyeceğim. Umut istediğin her şeyi alabilirsin şu an bundan. Limiti geçmediğini söyleyeceğim. Ne alacaksın mesela? Bak arkada araba var. Burada odun dönüştürücüler var. Testere var. Her şey var. İstediğini alabilirsin. Limiti geçmediği sürece. Hadi. <laughs>
Ee,
Bak araba burada istersen. Burada bir tane araba var.
şu arabadan alacağım.
Tamam, bu arabayı götürüyorum oraya. Bıraktım arabayı buraya. Şimdi başka ne istersin?
Şey.
Bak burada bundan mı?
Bundan.
Onun büyüğü şurada istersen şu büyüğünü al. Ama yine sen bilirsin. O küçük de değilse.
Tamam onu bir.
Tamam, büyüğü mü istiyorsun? Hemen büyüğü de alıyorum sana buradan. Umut üstünden çekil. Heh. Lan. Alamıyorum ben ya. Dur bir tane daha getireyim. O kısa olan herhalde bak uzun olanı getirdim. Evet, başka ne almak istersin? Tamam mı, devam mı?
Paraları vardır belki bak hani. Var mı diyeyim, yok mu diyeyim? Var mı diyeyim, yok mu diyeyim? <laughs>
Yanındaki şey kaybolmuş. Araba kaybolmuş. Şu arabayı getireyim tekrardan. Tamam mı, devam mı?
Var mı diyeyim, yok mu diyeyim?
Bakıyoruz ne kadar olmuş. seksen altı bin. Limiti geçmedin. Limit yüz K'dı. Şimdi bunları sata, sana satın aldım. Sata ne ya? <laughs> Sana satın aldım. Hemen bunları arabaya koyalım ve base'ine doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, şu an e, malzemeleri yükledik ve Umut'un base'ine doğru gidiyoruz. Umut limiti geçmedin, helal olsun. Ve e, artı sana elli k atacağım. Güle güle harcarsın artık. Buradan ne demek?
Abi çok teşekkürler.
Parayı bana veren e, Miraç arkadaşım sağ olsun. Burada oradan selam gönderiyorum. Evet, artıdan bir de sana hemen elli k'nı atayım. E, izinler çıktı mı? Açabiliyorsun.
Abi bu araba nasıl kullanılıyor?
E, açacaksın ilk önce. Aktar.
Nasıl açacağım?
Aa, yanlış iki elli k gönderdim. Neyse neyse, bir şey olmaz. Umut Pro. Evet, yüz K'mız gitti. <laughs> Aa. Şey bekleyin diyor. Biraz bekleyelim. Ondan sonra hemen parasını açacağım. Evet arkadaşlar, Umut aldı. E, arabasını aldı. Eşyalarını kurdu. Şu an benim base'ime doğru gidiyoruz. Ona iki bir, bir küçük eş, e, sürpriz daha yapacağım. Hemen base'imde küçük bir sürpriz daha yapacağım. Umut gel. Evet. Geldik. Şimdi. Nereye gidiyorsun Umut? Arkandayım. <laughs> Arkandayım, yanlış yere gittin. Bu arada base'in büyüklüğüne bak.
Neredesin abi? Heh, tamam gördüm tamam. Tamam abi gördüm.
Bu arada base'in büyüklüğüne bakarsanız çok güzel oldu base'im. Şurada baltalarım kısmı var. Burası garaj. Burada giflerim var.
Abi.
Burası oturma alanım. Heh, Umut gel. Umut'cum sana şimdi bir küçük sürpriz daha yapacağım. Buradan hemen. Sana birkaç tane de bata, balta vereceğim. Çık. Çık çık. Hayır, bırak onu, bırak. Ben sana vereceğim zaten. Bir tane de end baltası. Bir tane de ee, lav baltası mı diyor bunlara ya? Ateş baltası. Evet Umut gel. Oradan çık. Şimdi bak, bu senin. Bu senin ve bu senin. Bunlar da senin.
Aa ateşli balta.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bu arada elli kanı da hemen atayım. Daha demin yanlış kişi atmışım. Ama hiç sıkıntı olmaz. Evet, Umut'a elli K'sını da attım. Al onu da. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü mister Beast videomuz bu kadardı. Ee, Umut'cum teşekkür ederim videoma geldiğin için. Ee, güle güle baltalarını kullanırsın, eşyalarını kullanırsın.
Abi asıl ben teşekkür ederim.
Benden, benden başka bir isteğin var mı?
Yok abi teşekkürler.
Bir şey değil, rica ederim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki mister Beast videosu... Ay ben niye kalktım ya?
Evet, e, bir sonraki mister Beast videosu yine gelecek. E, beklemede kalın. Bundan önce de bir Outlast videosu atmıştım. Onu da gidip mutlaka izlemeyi unutmayın. E, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.